Arkadaşlar merhabalar. Walken uygulamasındaki kutu çekilişinde kutularımız gelmiş. Bir bakalım. Şuradan aşağıdan Collectibles'a tıkladığınız zaman bakın bir tane basic eleman kutusu, bir tane de eşya kutusu çıkmış bize. Hemen tıklıyorum üstüne ve al diyoruz. Tamam. Bu artık açılış sürecine geldi. Biraz bekleyeceğiz. Şunu da aynı şekilde yapalım. Purchase diyoruz. Tamam. Hata verdi bunda. Tamam. Şimdi bunun 10 dakika diyor. Geçen sefer de böyle olmuştu. Bu 10 dakika biraz daha uzamıştı. Bakacağız. Artık buradan stoğumuza düşecek. Bir tane eleman basic başvurmuştuk. Bir tane elemanımız çıkmış. Bir tane de aksesuara başvurduk. O da çıkmış. Bunlardan neler çıktığını da yani elemanın puanlarına bakarız. Elbisenin ne olduğunu bilmiyoruz. Ona da bakacağız artık ve bir değerlendirme yapacağız. Çıkıp çıkmadığını şuradan neyse şimdi gösteremeyeceğim ama aşağıda link bırakırım. Telegram sayfası var. Telegram sayfasında ve Twitter'da duyurdu. Orada bir tane Excel yayınladı. Oradan bir bakın, kontrol edin. Cüzdanınızın ilk 4 tanesini kopyalayıp o Excel'de aratın. Çünkü bazen kutu çıkmış olmasına rağmen hesabınıza gelmeyebiliyor. En azından iletişime geçersiniz. Ama gördüğünüz gibi bize çıktığını ben zaten Excel'den aramıştım. Gördüm, kutu ve aksesuar çıkmış. Sonrasında da şimdi hemen gelmiş zaten. Başvurduk. Birkaç dakika sonra da bu normal şu menümüze düşecektir. Oradan sonra da kullanmaya başlayacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.